O arka oluyor Yasemin. Onu sen şey yapmış kestiydin. Kesiyor.
Ben daha önce öğretmendim, emekli oldum. Kurslara katıldım, dikiş kurslarına. Daha sonra Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in katkılarıyla açılan bu kooperatife katıldım. Şimdi burada üretime devam ediyoruz. Kursiyer olarak başladım ama şimdi üretici olarak burada aktif halde çalışmaktayız. Önce her şeyi yapıyorduk fakat bunun başarıya götüren bir şey olmadığını anladık. Ürün yelpazemiz mümkün olduğu kadar daralttık. Şu anda dış giyim üzerine çalışıyoruz. Özellikle yağmurluk dikiminde ve eşofman takımı. Buradaki bizim ilçemizde bulunan bazı okullara okul forması, yani sivit, tişört ve alt eşofman şeklinde yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Bence bu kooperatifler kadınlara çok şey kattı. Bizim gücümüzü Sayın Valimiz çok güzel tespit etti. Kadının gücüne sonuna kadar inandı, bizi destekledi ve kadının ekonomik hayatta varoluşuna destek verdi. Hala da vermekte. Ona buradan sonsuz kere teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bizim gücümüzü açığa çıkardı, bize güvendi, bize her zaman kendi enerjisiyle ilham oldu, motive etti. Sonsuz teşekkür ediyorum kendisine ve ekibine. Kooperatif işi çok kolay bir iş değil, açık söylemem gerekiyor bunu. Öncelikle çalışma disiplinin olması gerekiyor. Sabır olması gerekiyor ve kendilerine inanmaları gerekiyor. Bir de bizim valimiz gibi valileri varsa arkalarında tabii ki başarı kendiliğinden gelecektir diye düşünüyorum.